Merhaba arkadaşlar, bugün ben Cemal Eymen Çiçek. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tabii ki de bugün kartlarıma bakacağız. Dur lan, kartlar neredeydi? Şunu bir alabilsem dökülmeden. Kerem oradan bir çeksene. Ben sandalyeyle alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen göstereyim kartları. Bunların hepsi. Şimdi arkadaşlar bir P U B G Mobile'lerden başlayalım. Böyle zaten bunları göstermiştim. Zaten bunda da bu çıkmıştı. Yine bu A K M çıkmıştı. Lan bu A K M mi? Yok lan. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ben P U B G oynuyorum da. Ya ben bu silahları kullanmıyorum. Oğlum hep aynısından çıkıyor lan. Bu da böyle. Ee, e, bu da böyle aynısı. Arkadaşlar bu da böyle. Bunu biliyorum ya. M yirmi dört. Dur bekle, onu göster. Oğlum bak, getir kendine bir sandalye getir o zaman. Dur ben en iyisi P U B G Mobile'ların bir şeyini bir şey yapayım. Zaten atmıştım. Videoyu atmıştım sadece P U B G Mobile'larındakilerini. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle bir aldım. Toplayayım şöyle. Ah. Ben sizi yormayayım. Arkadaşlar ben sizi yormayayım. Hemen bunları toplayıp geliyorum. Ve arkadaşlar şimdi başlayalım. Burada ilk başta böyle bir şey var. Tam bilmiyorum yani. Şöyle şuraya koyalım. Ondan sonra böyle bir şey var. Bunun adını da bilmiyorum. Just Skins diye bir şey var. Ondan sonra yine yabancı bir ülkeden Muleka.
Abi bana bu
Ve arkadaşlar Trabzonspor'dan mı lan bu? Yunanistan'mış.
bu mı? Bunlar mı? Abi bana bu da
Okuyamam. Burada Enfero var. Burada kim olduğunu bilmiyorum yine. Grails diye bir şey var.
Bu da
Ondan sonra Groot.
çünkü ben de buyurdum. Burada
Ondan sonra Eder Blade. Ondan sonra bu da Ben Yedder. Ve hepimizin bildiği sağ kanat Arjantin kim olabilir? Sağ kanat son Arjantinli ve hepimizin bildiği Messi.
Adam.
Messi. Messi Messi.
Messi. Messi.
Burada da böyle bir şey var. Yine bilmiyorum onu. Messi'den başka bir şey bilmiyorum. Ronaldo'yu biliyorum.
O Messi. Abi Messi mi? Edemedi Messi.
Bu Kerem ne yapıyor?
Nine, nine,
Göstermeye göstermeye. İlerisi tabii ki de bu var. Ve hepimizin bildiği Fenerbahçeli Baturay. Batshuayi. Batshuayi. seksen dörtlük. İyi.
Didi,
Ama bak şimdi olmaz bak.
Didi, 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 Didi,
Ya arkadaşlar bunlar da böyle. Ya o kartları elleme.
Bu bana attı.
Senin ben her şeyi bozdun şu an. Her şeyi mahvettin. Ya olma. Elime.
Bana battı, bana battı, bana battı, bana Didi, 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 didi. Bana battı.
Ve arkadaşlar yine ne çıktı? Bakın. Messi. İyi yani ya. İyi. <laughs> Ya vurma.
Vurdu. Bana battı. Bana battı.
Aa!
Sen de kapat.
Ya ben ya.
Arkadaşlar ben bu videoyu dayandıramayabilirim. Kerem gel sen çek abi. Gel. Gel sen çek. Daha boyu yetişmiyor. Dur onları karıştırma. Bunları herhalde gördüğünüz ve hepimizin bildiği Real Madrid'de oynuyor şimdi. Tahmin etmişsinizdir. Arda Güler. Tabii Türk olanları biliyorum ben. Başkalarını bilmeyiz değil mi Kerem?
Aha. Dede yapma. Dede yapma.
Ya oğlum yeter lan. Telefon aşağı düşerse benim de. Ya şunu bir hazırlayalım.
Oh, ben yapacağım. Yani bunu ben.
Ya oğlum kapatıyorum ya.